Kapalı burun estetiği herkese uygulanabilir mi?
Öncelikle kapalı burun estetiği nedir, açık burun estetiği nedir? Ondan kısaca bir bahsedelim. Aslında temel olarak yapılan işlemler açısından belirgin bir farklılık yok. E, işlemlerin büyük çoğunluğu aynı. Buradaki en büyük fark kapalı burun estetiğinde burun uç kısmında bulunan orta hattaki yapımızda küçük bir kesiyle burun tamamen açıldığı zaman bunu açık rinoplasti ameliyatı diyoruz. Bu yapılmadan fakat diğer tüm kesilerin yapıldığı cerrahi işleme kapalı rinoplasti ameliyatı diyoruz. Buradaki tek avantajı kapalı rinoplastinin küçük bu izin olmaması, özellikle iyileşme açısından biraz daha kısa sürmesi anlamına geliyor. Tabi burada her hasta için kapalı rinoplasti uygun mu? Tabii ki her hasta için uygun olmayabilir. Burada önemli olan özellikle burun içerisindeki yapıların ileri derecede eğri olduğu, dış kısmında ileri derecede eğriliklerin olduğu, burun ucundaki yapıların çok karmaşık bir şekilde bozukluk içerdiği durumlarda genellikle açık rinoplasti ameliyatını tercih etmekteyiz. Bunun haricinde yine daha önceden bir cerrahi işlem geçirmiş, revizyon ameliyatı yapılacaksa da yine açık rinoplasti ameliyatı daha çok tercih edilmektedir. Bunun haricinde yine özellikle daha önceden ameliyat olmuş, kıkırdak desteği veya kemik desteği zayıf olan ve bunlara ilave kıkırdak desteği ihtiyacı olan hasta grubunda mesela kulaktan alınıp veyahut da kaburgadan bir kıkırdak alınarak burnun yeniden şekillendirilme ihtiyacı varsa bu tarz durumlarda da genellikle açık rinoplasti ameliyatı tercih edilmektedir. Tabii ki bu iki ameliyattan kapalı veya açık olması birbirine bir üstünlüğü yok aslına bakarsanız. Burada önemli olan sizi ameliyat edecek olan cerrahın hangisinin uygun olduğu, hangi tekniği uygun gördüğüyle alakalı ve kişisel tecrübesiyle alakalı. O yüzden burada kapalı veya açık rinoplastinin birbirine birebir büyük oranda bir artısı veya eksisi yok aslında. Burada önemli olan burun yapınıza göre ve kişisel ihtiyaçlarınıza göre ne yapılacağına karar verildikten sonra size uygun olan cerrahi tekniğin cerrahınız tarafından hangisinin uygun görülmesiyle alakalı. O yüzden tabii ki kapalı rinoplasti birçok vakalarda uygulanabilir ama bazı durumlarda biraz önce bahsettiğimiz gibi uygulanabilirliği ne yazık ki çok mümkün olmayabilir.